Ve beklenen an geldi. Aile ay sonu sete çıkıyor. Her şey hazır. Efsane kadroda, efsane senaryoda, efsane mekanlarda hazır halde. Artık oyuncular provalarını yavaş yavaş bitiriyor. Ekip işe başlıyor. Show T V'nin yeni efsanesi Aile dizisiyle ilgili yeni gelişmeleri, hangi gün yayınlanacağını ve daha fazla detayları bu videoda açıklayacağız. Artık son kısa aile videolarına geldik. Yakında full sekiz dakikalık aile analiz videoları sizlerle olacak. Setlere bizzat gideceğim. Anlık gelişmeleri Instagram hesabımdan paylaşacağım. Çekim yerindeyken müsait bir mekana geçip canlı yayın açıp oradan da bilgileri sizlerle paylaşacağım. Kaçırmamak için Instagram hesabımdan da mutlaka takipte kalmayı unutmayınız. Aile dizisi önümüzdeki ay sete çıkacak. İlk iki bölüm çekilecek ve Şubat ayında başlaması planlanıyor. En geç Mart ayının başına kalabilir ancak yüksek ihtimalle Şubat ayının ortalarına doğru başlayacak Aile dizisi. En merak edilen sorulardan bir tanesi de dizi hangi gün olacak? Show T V'nin efsane dizi serisi pazartesi. Fakat artık Show T V'de pazartesi günleri Sipahi dizisi yayınlanmakta. Ancak ben Sipahi başlamadan önce açıklamayı yapmıştım zaten. Ya Sipahi dizisi düşük reytingle erken final yapacak ya da dizinin günü değişecek. Yani Aile dizisi yine pazartesi günlerinin mekanın sahibi olmaya geliyor. Hem de efsane geliyor. Gelin şimdi size kadrodaki efsane isimleri hızlı bir şekilde açıklayalım. Başrol Kıvanç Tatlıtuğ ve Serenay Sarıkaya. Yan kadroda ise Levent Ülgen, Kıvanç Tatlıtuğ'un canlandıracağı Aslan karakterinin amcası olacak. Aslan'ın annesini ise Nur Sürer canlandıracak. Aynı zamanda dizide Nejat İşler, Uzhan Çakır, Uğur Yıldıran, Umutcan Ütebay, Yusra Geyik gibi isimler de yer almakta. Kadroda yer alan diğer isimleri de önceki aile videolarımızı izleyerek kanaldan öğrenebilirsiniz. Dizinin senaryosunun net bir şekilde Çukur'u anımsattığını ama içerideki gizlilik olaylarının da aynısının olduğunu göreceğiz. Hem içeride hem Çukur karışımı efsane bir dizi geliyor. Çekim yeri için ise İstanbul'un Eminönü, Balat bölgelerinin kullanılacağını da belirtelim. Birkaç hafta içerisinde orada oturanlar ya da oraya gidenler Aile Set ekibiyle karşılaşabilirler. Merakla bekliyoruz. Dizinin ilk tanıtımının Aralık ayının sonunda gelmesi çok yüksek ihtimal. Bir tanıtım, iki fragman olması bekleniyor. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Yeni videolar gelmeye devam edecek. Bizlere desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.